Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bıçak tanıtımı ve bilelemesini yapacağım. Evet, şu gördüğünüz meyve sebze bıçağı. Şu bıçaklar rahatlıkla, yani tırtırlı olduğu için domates, soğanı doğramak için. Bu da yurt dışında özel getirdiğim bir bıçak. Daha keskin. Yani soğanı, domatesi daha rahatlıkla. Kahvaltı bıçağımız, kuşbaşı bıçağımız. Bu da küçük kuşbaşımız, bu kemik bıçağımız. Eti kemikten rahat çıkarabilmemiz için kemik bıçağımız. Şu anda bıçaklarım, şu bıçaklar bilelenmiyor. Şu üç bıçağın nasıl bilelendiğini size mesela evde rahat yapabileceğiniz göstereceğim. Örneğin şöyle küçük bir taş alabilirsiniz. Küçük taşı şu şekilde bıçağı şu an mükemmel keskin bir bıçak. Bıçaklar şöyle bir taş elinizin altında olduğu sürece bıçaklarınız vakti kesmediği zaman hemen aynı şekilde kullanabileceğiniz bıçaklarınızı rahatlıkla bileleyebilirsiniz. Yani bugün mesela örneğin bir sert bir cisimden daha çabuk köreliyor bıçak. Onları veya kestiği zaman kesme tahtası üstüne geldiğinden dolayı, kesme tahtasından dolayı biraz sıkıntı yaşarsınız. Ama şu anda mesela çok çabuk ve keskin bir bıçak bileledik. Evet, bugün bıçakları bileledik. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz, kafanızda oluşan bir soru varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Size güzel tekrar sunumlar, tekrar izahlar yapabilirim. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.